Evet arkadaşlar, transferler gerçekleşti. Şimdi gelen arkadaşlara bakalım. İlk numarada Baba Yaga var. ikide Skills var. üçte Şeyda var. Lucifer. M A Niyek diye bir arkadaş. Lacidas var. Home Skillet var. Walking var. Bruce Willis var. Claudio var. Muhrip var. King var. Kilao var. M R Ghost. Ebru. Şu an inanılmaz bir meteor ve intikal gösterisi olduğu için tıklamakta zorlanıyorum. Ice Django var. Bu da arkadaşımız ekip liderlerinden biri. Ice Osmanlı var. Laz var. Morphin. Rainbow. Oak Glory. Bayram. Ve son olarak da Entriki var. Abi söylemekten yoruldum. Bitmedi mi? Nightshade var bir de burada ama emin değilim o yeni mi geldi yoksa ittifaksız mı, herhalde o da yeni gelenlerden biri. Abi çok iyi transferler yapmışsınız. Hiçbirinin gücünün ya da kahramanlarının bir önemi olmadan bu eyaletin bir parçası olacaklar. Bundan sonraki S V S'lerde ya da eyaletteki tüm savaşlarda birlik beraberlik sağlayarak çok güzel savaşlar yapacaklar. Gunner da geldi şimdi. Ya umarım bu eyalet ilk tiranda tiran savaşını kazanır ve bu ekipten birisi tiran olur. Kimin olduğunun da hiçbir önemi yok. Önemli olan ekip ruhuyla güzel bir şekilde savaşmaları ve umarım her savaştan keyif alırsınız. Umarım eyaletinizde birkaç ay sonra drama videosu çekmeyiz Ali.
İnşallah.
Çekersek de biz yok demeyiz biliyorsun. Black Ted chat'i olarak, Black Ted YouTube kanalı olarak dramalara bayılıyoruz. Abi şu an çok güzel bir gösteri var. Şeylere vuruyor musunuz? Sadece meteorları atıp çekiyor musunuz? Vurursanız çok daha farklı bir video konusu olur. Yani tanıtımı değil de iç savaş çıktı diye daha farklı bir video
Evet.
Söylemiyorum ama bana full intikal bir meteor düştü ama.
çekeriz. Düştü mü sana? <laughs>
<chuckles> Yanlışlıkla mı bilmiyorum ama. <chuckles>
Vallahi bilemedim hocam. Ben bunun altında bir şey ararım. Yanlışlıkla olmayabilir. Güçler azalmaya başlamış. Bak biraz önce daha farklıydı güçler.
<chuckles>
Ee, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haber videosuyla tekrardan sizlerleyiz. bin altı yüz sekizde bir şey oluyor. Muhtemelen böyle bir geçit töreni tarzı bir şey yapıyorlar. Abi bu ne? Ekran gözükmüyor ya. Dünya görünümleri ve meteorlardan. Birine yazacağım ama Türk var mı acaba aralarında?
bir nokta dört gücü var. dört yüz elli milyon, yedi yüz altmış milyon, bir nokta iki. Muhtemelen eyalet transferinden dolayı böyle bir şey yapıyorlar. Burada iki tane seyirci var dışarıda. Lan tam kafes dövüşü gibi olmuş var ya. Bu arada hepsi aynı ittifakta arkadaşlar. Birbirlerine takviye atıp duruyorlar. Görüntü çok güzel. Keşke savaş olsaydı da. Ha, Türk bulamadım herhalde. Aralarında Türk yok ya. Ama farklı bir şey yok. Hepsi aynı ittifaktalar. Şöyle şuradan bir ittifaka bakalım. Galiba Arap arkadaşlar. Aynen. Türk yok. Göremedim aralarında Türk. İsmi Türk olan birini göremedim yani. İlla ki vardır da. Yani hayırlı uğurlu olsun. Her ne olduğuna dair bir fikrimiz olmasa da bilen eden varsa ya da bin altı yüz sekizinci eyalette olan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Biz de bakalım neyin nesiymiş, ne oluyormuş. Ama tahmin ettiğimiz gibidir. Transferden dolayı böyle bir tören tarzı bir şey yapıyorlardır bence. İyi, bir sonraki haber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yepyeni bir haber videosuyla karşınızdayız. beş yüz yetmiş birinci eyalette iç savaşımsı bir şey var. Şimdi F C on arkadaşa saldırı geliyor. Arkadaşlar da takviye atmış. Araplar eyaleti mi yakıyor yoksa? O şekilde bir yazı geldi. Şöyle bir bakalım. Meteoru takip edelim. Nerelere gidecek, kimleri yakacak, neler oldu burada bilmiyorum. Olayı bilen bir arkadaşımız varsa yorumlara yazabilir. Bizi aydınlatabilirse seviniriz. Çoğu kişi kalkan almış zaten. Kalkansızlar da bu S V S şey değil, yok. Bayağı burada olaylar falan olmaya başlamış. Kalkansız bir bu arkadaş var. Ona da saldırıyor şimdi. Ama hızlandırmıyor. Bize yavaş yavaş izletecek herhalde bu durumu. Bugün şato günü arkadaşlar. Şato gününde cumartesi video çekiyorum. iki bin yüz yirmi yedinci eyaletten bilmem bin kaçıncı eyaletlerden de haber var. dört beş tane eyalet yakma haberi geldi ama aktif olarak bir şey göremedim. Ben mi mesajı geç görmüşüm? Yo.
Zamanında görmüşüm ama kaçırdık mı acaba? Meteor nereden geliyor? Kime gidiyor? Ha, bunun meteoruymuş, tamam. Bakalım patlatabilecek mi? Ha, Big Baby de var. Buna saldırı geliyor değil mi? Evet. Bakalım buna takviye atlarsa patlamaz. otuz saniye vuracak. Takviye atmaya devam ediyor diğer arkadaşlar. Şurada takviyeleri var. Onları çektiler. Son on beş saniye. Kalkansız diğer arkadaşlar da takviye atmaya başladılar. Bakalım üç yüz kırk dokuz milyon, üç yüz elli milyon diyebiliriz. üç yüz elli milyon gücü var. Revire mi gidecek yoksa ölecek mi askerleri? üç yüz otuz altı milyona düştü. Askerleri ölmedi. Çünkü içeride şu balinalar takviye attı. Ee, şehirde gördüğünüz gibi yanmadı. Balina çakıldı. Nasıl balina? Zaten ben bunu da anlamadım da. Niye hızlandırıp seri seri vurmuyor? Bu kadar yavaşlığa alışkın değiliz Black Ted kanal olarak. Arka planda neler döndü onu bilmiyorum ama. Neyse, bunu kısa bir dipnot video olarak ekleyelim ve diğer eyaletlerin haberlerine geçelim arkadaşlar. Yepyeni bir haber videosuyla tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. iki bin yedi yüz doksan üç eyaletinde bir ittifak yanıyor. Hatta birden fazla ittifak yanıyormuş. S V S için katkıda bulunmayan ittifakları bu arkadaşlar yakıyorlar. R X yedideki balinalar herhalde şu iki arkadaş. Ol, bugün bu yanan altıncı mı yedinci eyalet abi? Sadece
Tren içinde bayağı yakıyorlar galiba eyaletleri.
ne için?
Katılmayanları. Trene katılmak istemeyen ittifakları vesaire herkese yakıyorlar galiba.
Onları da mı yakıyorlar? Bugün şato falan vardı ya, orada da bir sürü kavga gürültü çıkmış. Onları da şey yapıyorlardı. Hepsini yakıyorlardı. Baksana hepsini yakmışlar bunların da. Burada mı abi?
Evet, bunlar S V S için yakıyor zaten çünkü daha eyaletin başı.
Burada da bir ittifak var. Bunlar herhalde S V S'ye katılıyorlar ki bunlara dokunmamışlar.
Yanmayan kimse kalmamış zaten.
İlk S V S'leri mi olacak acaba iki bin yedi yüz doksan üç? İkinci S V S falan mı yoksa? Gen kaç var acaba eyalette?
Bakalım hemen.
Bakıyorum bu arada. Üçüncü galiba çağrı.
Üçüncü S V S.
Aynen. Üçüncü S V S'leri olacak. İki tane oynamışlar.
Hmm, Türkler var mı acaba eyalette, merak ettim. Arkadaşlar varsa sizin eyaletinizde tanıdık biri varsa yorumlarda bekliyorum. Ya da bizim eksik bildiğimiz bir şey varsa sağ olsun Discord'dan bir arkadaş haber verip koordinat atmış. Oradan baktık, şu ana kadar Türk göremedim.
S S de yollamış bu arada.
S S de mi ne S S atmış?
Ee, sorunla alakalı galiba.
Evet, önceki sahip olduğumuz tesislerde savaşıyorduk. Sonra sen büyük egonla sahip olduğumuz her şeyi almaya karar verdin. Ama hatırlarsan S V S sırasında herhangi bir tesis almayı denemeyi bırakıp böylece onları alabilirdin. Çözümünüz uyurken tüm bir ittifakı yakmaktır demiş. Bir arkadaşımız kızmış. Savaş her şeydir ancak her zaman koruma yapın demiş. Haber verir savaşsaydınız. Bize niye haber vermediniz, bizi yaktınız demiş. Neden N A P'i ihlal ettiniz falan filan tartışmalar, kavgalar. Umarız olaylar büyür de canlı yayına seker. Biz de sizinle birlikte her şeye tanık oluruz arkadaşlar. Yeni bir haber videomuzda görüşmek üzere.